Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersinde tüketime evet, israfa hayır konusunu işleyeceğiz. Aslında e, tüketim ve israf sizin e, bildiğiniz kelimeler. Fakat yine de e, tanımsal anlamlarıyla bir bakalım neler olduklarına. Örneğin tüketim için demişiz ki üretilen, meydana getirilen ürünlerin kullanılıp harcanmasıdır. Yani ben markete gidip meyve sebze alıyorsam, mağazadan kıyafet alıyorsam tüketim yapmış oluyorum. Peki israf ne o zaman? İsraf da benim bu tüketimimi gereğinden fazla, yani bana faydası olmayacak şekilde kullanmam. O zaman israfın da bir tam tanımına bakalım. Diyor ki sahip olduğumuz bir şeyi yok etmek, faydası olmayacak şekilde gerektiğinden daha fazla kullanmaktır. Mesela dişlerimizi fırçalarken e, musluğu açık tutmak ya da yiyemeyeceğimizden fazla yemeği tabağımıza almak israf örnekleri arasında yer alır. İsraf hakkında biraz detaylı konuşmamız gerekirse birçok şeyi israf ediyoruz aslında. Yani enerji israfı yapıyoruz. Örneğin kullanmadığımız odaların ışıklarını açık bırakarak ya da işte yiyemeyeceğimizden fazla ekmek alarak ya da az evvel söylediğim gibi dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakarak enerji, ekmek, su gibi israflarda bulunuyoruz. Ekmek israfı hakkında konuşmamız gerekirse diyor ki bu israfın en temel nedeni gereğinden fazla ekmek almaktır. Yani ben yiyebileceğim kadar ve küçük gramajlı ekmekleri tercih edersem demek ki o zaman ekmek israfı yapmamış olurum. O zaman ben bayat ekmekleri almak yerine ya da bayat ekmekleri atmak yerine onları değerlendirmeli ve bu şekilde kullanmalıyım. Peki ben ekmek israfını azaltmak için başka ne yapmam gerekiyor? Tamam, küçük gramajlı ekmekler alacağım. Yiyebileceğim kadar yiyebileceğim sayıda ekmek alacağım. Ama bunların da dışında ben ekmek israfını azaltmak için neler yapmalıyım? Ekmek israfını azaltmak için ben e, paketli ekmekler satın almalıyım. Çünkü eğer paketli ekmek satın alırsam ben e, bu ekmekleri uzun süre saklayabilirim bozulmadan. Ve böylelikle e, ilk günkü tazeliğinde kalacağı için bir ekmek israfı da yapmamış olurum.
Ekmek israfı konusunda bu anlamda dikkatli olmamız gerekiyor. E, su israfı hakkında konuşalım. E, dünyamızın dörtte üçü evet sularla kaplı. E, bu büyük bir oran. Fakat bu oran bizi yanıltmasın. E, çünkü bu suların tamamı kullanılabilir su değil. Yani tatlı su değil. Bu yüzden e, bizim kullanılabilir tatlı su oranımız bu oran içerisinde çok az. Mesela dünyadaki suları bir sürahideki su olarak düşünürsek tatlı su, yani kullanılabilir olan su yalnızca bir yemek kaşığı kadardır. Oranı bu şekilde düşünebilirsiniz. O yüzden sularımızın israf edilmesi demek bizim kullanılabilir sularımızın, tatlı sularımızın oranının da azalması ve uzun sürede büyük su kıtlıkları çekeceğimiz anlamına gelir. O yüzden biz e, suyu da ekmekte olduğu gibi israf etmemeli e, ve bu gibi kaynaklarda tasarruf yoluna gitmeliyiz. Devam edelim. Evet. E, az evvel konuştuk evet, ama işte ekmek israfıdır, su israfıdır, enerji israfıdır evet. Ama genel olarak yani gezegenimizde üretilen gıdanın çok büyük bir kısmı da çöpe gidiyor. Ve ben bu israfları azaltmak için e, düşünmem gereken şeyler var. Mesela e, israfı ben azaltacaksam neyi ne kadar alacağıma öncelikle karar verip ve buna dair dikkatli seçimler yapmalıyım. Çünkü ben neyi ne kadar alacağımı bilirsem, yani neye ne kadar ihtiyacım var bilirsem yalnızca ihtiyacım kadarını alırım ve e, belli oranda israfı önlemiş olurum. Ve ben ayrıca böylelikle enerji tasarrufunu da sağlamış olurum. Az evvel e, kullanmadığımız odaların ışıklarını, lambalarını söndürmekten bahsettim. E, bu mesela bir ener- elektrik enerjisinin tasarrufunu sağlamaktır. Ve ayrıca biz enerji tasarrufunu sağlarken doğal kaynaklarımızı da tüketmemiş oluruz. Yani doğal kaynaklarımızdan kastımız neler? Toprak, su, orman gibi doğal kaynaklarımız da e, tasarruf yoluyla tükenmemiş olurlar. Yani sonuç olarak e, konuştuklarımızın hepsini tekrar etmemiz gerekirse dedik ki e, tüketim evet yapıyoruz. Tüketim bizim markete gidip meyve sebze almamız, mağazadan kıyafet almamız şeklinde oluyor. Fakat biz bunları alırken e, ölçüyü kaçırmamalı, neyi ne kadar alacağımıza dair dikkatli seçimler yapmalıyız. Çünkü eğer bu şekilde yapmazsak dedik bir israfa yol açmış oluruz ve böylelikle e, enerjilerimiz ve doğal kaynaklarımız tükenmiş olur dedik. Bu yüzden ben e, ekmekte, suda ya da enerjide belirli şekilde tasarruf sağlamalıyım. Mesela ekmek için ne dedik az evvel hatırlayalım.
Ekmek için dedik ki eğer yiyebileceğimiz kadar ekmek alırsak ya da küçük gramajlı ekmekleri tercih edersek biz ekmek anlamında israfı önlemiş oluruz. Ya da oldu ya bir şekilde evimizde bayatlamış bir ekmek oldu. Bu bayatlamış ekmekleri de değerlendirerek yine ekmek israfını önlemiş oluruz dedik. Su için de aynı şey geçerli. Su için de dedik ki e, suyun gereksiz kullanımı durumunda biz büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Evet, dünyamız büyük bir oranda sularla kaplı ama ne dedik? Bu oran bizi yanıltmasın. Çünkü kullanılabilir su, içilebilir su oranı e, çok az dedik. O yüzden e, bu şekilde su tasarrufunu da yapmamız gerekiyor dedik. Sonra dedik ki gezegenimizde üretilen gıdanın büyük bir çoğunluğu çöpe gidiyor ve biz bunu yaparak israfa sebep oluyoruz maalesef. Ve bu israf sonucunda da biz doğal kaynaklarımızı tüketmiş oluyoruz dedik. Ve doğal kaynaklarımız derken demek istediğimiz şuydu: toprak, su, orman gibi kaynaklardı. Bunların tükenmesi durumunda insanlık büyük bir sıkıntıya girer çünkü. O yüzden biz doğal kaynaklarımızı tüketmeyerek, israfı azaltarak ve tasarrufu çoğaltarak doğal kaynaklarımızı koruma yoluna gidebiliriz. Şöyle geçelim. E, konuyla ilgili sorularımız var. Konuyla ilgili sorularımız için e, birinci sorumuzla başlayalım. Aslında az evvel anlattığım konulardan sorular. E, birinci sorum bana diyor ki, ekmek israfını önlemek için ne yapmalıyız? Az evvel konuşmuştuk, hatırlayalım. A şıkkım diyor ki çok ekmek tüketmeliyiz. Hayır, çok ekmek tüketmek e, bir çözüm yolu değildir. Çünkü çok ekmek tükettiğimiz durumlarda da e, başka sağlık sorunlarıyla karşılaşabiliriz. Evet, tamam, israf etmeyeceğiz ama e, sağlığımızı olumsuz etkileyecek durumlarla da karşılaşmamamız gerekiyor. O yüzden A şıkkını bu sebeple eledim. B şıkkı diyor ki ekmek yememeliyiz. Evet, tamam, israf yapmayacağız, işte tasarruf yoluna gideceğiz. Ekmek bizim için önemli, çöpe gitmemesi gerekiyor dedik ama bunun çözümü ekmek yememek değil. Ekmek tüketiyoruz. O yüzden B şıkkını da eledim. C şıkkı diyor ki bayat ekmek tüketmeliyiz. Evet, az evvel bunu konuştuk, dedik ki evimizde bayat ekmek olursa bunu değerlendirmeliyiz. İşte ekmek israfı yapmamalıyız. Ama bu ekmek israfı meydana geldikten sonra, yani ekmek israfından sonra benim alacağım ya da işte davranacağım bir davranış biçimi. Bayat ekmek tüketmemek Bir önlem değil. Peki ben D şıkkında yiyeceğimiz kadar ekmek almalıyız şıkkını hemen tanıyorum. Az evvel bunu konuşmuştuk. D şıkkımı işaretliyorum ben. Şöyle yapalım. Çünkü ben yiyebileceğim kadar ekmek alırsam ekmek israfını önlemiş olurum. Yoksa onun dışında çok ekmek tüketmeyerek, ekmek yemeyerek, bayat ekmek tüketerek bir önlem almış olmam. Devam edelim. Ee, diyor ki ikinci sorum, kağıt israfı aşağıdaki kaynaklardan hangisinin tükenmesine sebep olur? Şimdi hatırlayalım. Ee, kağıt yapılabilmesi için e, bana gerekli olan ham madde neydi? Evet, ormanlarımız odun. O zaman ben buradaki kömür, su, petrol şıklarını eliyorum ve ormanı işaretliyorum. Devam edelim. Diğer sorum diyor ki, aşağıdakilerden hangisi suyun bilinçsizce kullanımı sonucunda karşımıza çıkmaz? Bakın dikkat edin, olumsuzluk eki var sorumda. Yani diyor ki ben suyu bilinçsizce kullandım, suyu boş yere akıttım. Hangisiyle karşılaşmam? Bakalım, eğer ben suyu boş yere akıtırsam barajlardaki elektrik üretimim düşer. Çünkü barajlardaki suyu azaltmış olacağım ve bu azalmayla birlikte de barajlardaki üretim de bir şekilde düşecek. B şıkkım diyor ki sularda yaşayan canlı türleri azalır. Evet, bu sizin çok da aklınıza gelmeyen uzak bir ihtimal gibi görünüyor ama bizler suları tükettikçe sularda yaşayan canlı türlerinin de azalmasına sebep oluyoruz aslında. O yüzden bu sebeple ben bu şıkka da ulaşabilirim. C şıkkım bana diyor ki tarımsal üretim azalır. Evet, çünkü tarımsal ürünlerde suya ihtiyaç duyan ürünlerim çoğunlukta. Bu yüzden bu şıkka da ulaşabilirim. Ben ulaşamayacağım şıkkı arıyordum. Sel ve su baskınları artar diyor. Böyle bir durumu yaşayamayacağım için, bu durum mümkün olmayacağı için D şıkkını işaretliyorum. O zaman e, konuyla ilgili üç sorumuzu da çözdük. Sizler de yine bu konuyla ilgili sorularınızı çözebilirsiniz. Ve yan tarafta bizimle ilgili birkaç e, bilgi var. Diyor ki kaynaklarımızın tümünü dikkatli kullanmak için geri dönüşüm konusunda sorumlu ve bilinçli olmalıyız. E, okullarımızda geri dönüşüm kutuları var. Okullarımızdaki geri dönüşüm kutularına e, o an için hangi ürünü tükettiysek, yani camsa cam, kağıtsa kağıt, plastikse plastik, E, o şekilde geri dönüşüm kutularına bunu atarak, çünkü çöplere değil, e, çöplerden e, bunların toplanması ya da ayrıştırılması çok daha zor oluyor. O yüzden çöplere değil, direkt biz geri dönüşüm kutularımıza bunları atarsak, bu konuda sorumlu ve bilinçli davranırsak kaynaklarımızın tükenmesi konusunda da süreyi daha da uzatmış oluruz. Çünkü geri dönüşüm bu anlamda önemli. O zaman ne yapacaksınız? Geri dönüşüm konusunda sizler sorumlu ve bilinçli, sorumluluğunu yerine getiren çocuklar olacaksınız. Ve bunları neden yapıyorum ben? Yani niçin tüketimime dikkat etmeliyim? Niçin israf yapmamalıyım? Ya da tasarruf neden yapmalıyım? Çünkü yalnızca bir tane dünyamız var. E, bu yüzden sahip çıkmamız gereken bir durum. Bunları yaparsak doğal kaynaklarımızı tüketmemiş ve e, bunlara sahip çıkmış oluruz. Dediğim gibi e, bugünkü dersimiz bu kadardı. Dersimizde bizler tüketim ve israf konusunu işledik. Tüketime evet, israfa hayırdı konu başlığımız. Siz de e, evlerinizdeki kitaplarınızdan e, bu konuyla ilgili sorularınızı artık çözebilirsiniz. E, konumuz çok e, hayatın içinden bir konu. Yani günlük hayatta da işinize yarayacak bir konu. O yüzden e, bu konuyu işledikten sonra artık kaynakların kullanımında daha dikkatli olacağınızı düşünüyorum. O yüzden artık e, ekmek tüketirken ya da işte sularımızı boşa akıtırken ya da enerji tasarrufu sağlarken e, dersimizin e, aklınıza geleceğini düşünüyorum. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.